Merhaba. Bacak kasları kullanmayan birisinin kilo verme ihtimali çok düşüktür. Verse bile geçicidir. Yani sadece diyetle olma ihtimali yok kilo vermenin. Mutlaka kasları kullanmak gerekiyor. Yani hareket gerekiyor. Yetişkin bir erkekte otuz otuz beş kilo, yetişkin bir kadında yirmi beş otuz kilo kadar kas kitlesi var. Bu kas kitlesine şöyle bakarsanız aslında birçoğunun bacaklarda olduğunu görürsünüz. Çalışmalar gösteriyor ki bacaklarda kola oranla üç dört kat fazla daha kas var. Aslında bacaklarımız daha geniş, daha dağılmış bir şekilde bir kas kitlesi oluşturuyor. İşte bu kas kitlesini çalıştırdığımız zaman, yani bu kasların daha çok kanlanmasını sağladığımız zaman doğal olarak insülin direnci azalıyor ve kilo vermemiz artıyor. Yani metabolizma artıyor. Bu çok önemli bir tüyo. Tekrar söylüyorum, bacak kasları kullanmayan birinin kilo vermesi, verse bile bunun devam ettirme ihtimali çok zayıf.